Bolu Belediyesi Borazanlar Mahallesi'ne kazandıracağı yeni Zübeyde Hanım Camii'nin temel atma törenini yirmi yedi Ağustos Cuma günü gerçekleştirecek. Temel atma törenine tüm Bolu halkı da davet edildi. Bolu'nun nüfus yoğunluğu olan mahallelerinden Borazanlar Mahallesi'ne halkın ihtiyaçları doğrultusunda Bolu Belediyesi tarafından yeni bir cami kazandırılıyor. Belediye bütçesiyle inşa edilecek modern cami altı yüz kişi kapasiteli olacak. Tamamlandığında ise Türkiye'nin belediye bütçesiyle yapılan ilk camisi unvanını elde edecek. Yapımına başlanılan Zübeyde Hanım Camii için Bolu Belediyesi yirmi yedi Ağustos Cuma günü temel atma töreni düzenleyecek. Saat on dört otuzda gerçekleşecek törende Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve törene katılanlar bölgeye kazandırılacak yeni caminin temeline ilk betonu dualar eşliğinde dökecekler.